Bitsin artık bu can sıkıcı iş.
Doktor Ahmet Üstün, ameliyathaneden bekleniyorsunuz.
Ah doktor bey, nasıl? Durumunda bir değişiklik var mı?
Yok hayır, en ufak bir düzelme yok ne yazık ki.
Ah, yani artık kurtulma ihtimali yok denecek kadar az diyorsunuz.
Evet.
Ne gerekiyorsa yapın ne olur. Onu o cihazlara bağlı gördükçe içim parçalanıyor. Selim de makinelere bağlı yaşamak istemezdi eminim.
Anlamadım. Hastanızın yaşam destek ünitesinden çıkarılmasını mı istiyorsunuz?
Asla. Böyle bir şey yapamazsınız. Buna izin veremem.
Bu gibi konularda kararı hastanın akrabaları veriyor sanırım.
Doğru.
Selim'in yaşayan tek akrabası ben olduğuma göre...
Bu size onu öldürme hakkını vermez İris Hanım.
Öldürmek mi? Siz ne dediğinizin farkında mısınız? Ben sadece onun daha fazla acı çekmesini istemiyorum doktor bey.
Bunu yapamazsın. Selim hala yaşıyor. Onu ölüme gönderemezsin.
Sen istemesen de birazdan beyin ölümün gerçekleşecek sevgili Selim.
Doktor Cemre Ulusoy, kardiyolojiden bekleniyorsunuz.
Allah aşkına doktor bey, bu kadını dinlemeyin.
Bakın Cemil Bey, eğer tahmin ettiğimiz gibi beyin ölümü gerçekleşirse bu durumda ailenin kararına uymak zorundayız.
Üf, hala neyi bekliyor bunlar? Ha doktor bey, ben de size bakıyordum.
Buyurun İris Hanım.
Şey olduğunda, yani zamanı geldiğinde organ nakli için bazı belgeler imzalamam gerektiğini söylemiştiniz ama kimse bir şey getirmedi.
Evet, belgeler burada.
Ah, Selim de bunu isterdi.
Zor bir karar ama en doğru olanı yapıyorsunuz İris Hanım.
Buyurun. Lütfen daha fazla acı çektirmeyelim ona. Ne yapılması gerekiyorsa yapalım.
Merak etmeyin İris Hanım.
Bir dakika.
İris Hanım'ın kararı doğrultusunda organ bağışı işlemlerini başlatacağız Cemil Bey.
Bunu yapamazsınız.
Ne demek oluyor bu?
Mahkeme kararı. Selim'in yaşayan tek akrabası İris Karaca değil. Bir kızı ve karısı var. Bu kararı sadece onlar verebilirler.
A- ama ikisi de kayıp. Selim'in tek akrabası benim.
Üzgünüm İris Hanım. Mahkeme kararına uymak zorundayım.
Selim sizi asla affetmeyecek biliyorsunuz değil mi? Abartılı duygusallığınızla ona acı çektiriyorsunuz.
Ben bunu göze alıyorum. Selim'in kalbi durmadıkça o makineden çıkartılmasına izin vermeyeceğim.
Madem siz çekmiyorsunuz, ben çekerim o fişi.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.